Önce Beytullah Bey'i tanıyalım, sonrasında Ersoy Eğitim Kurumu'na devam edelim lütfen.
Burada Tarsus'un çocuğuyum zaten. Buranın yerlisiyim, köylüsüyüm. İlk başta burada eğitim öğretim hayatımla beraber Akbal'dan mezun olduk. Akabinde üniversiteye gittik. Ve üniversitemizi okuduk, geldik. Baştan buradaki çocuklarımıza yardımcı olmak için, burada eğitim öğretim hayatına takviye vermek için çocuklarımıza böyle bir kurum açmaya karar verdik.
Kendi topraklarınızda, kendi insanlarınıza, öyle değil mi?
Kendi topraklarımız. Evet, evet.
Peki biz sizi tercih ettiğimizde nelerle karşılaşıyoruz? Eğitim kurumunda ne gibi farklı eğitimleriniz var?
Öncelikle çocuklarımızın çok fazla kitap okumaları gerekiyor. Çünkü artık yeni nesil matematik sorularında, hatta fen bilimlerinde, sosyal bilimlerde çok fazla derecede okuyan çocuğumuz sınavı kazanabiliyor. Çünkü belli bariz bir sınav için hazırlanıyor maalesef ki. Keşke olmasa bir sınav sistemi ama şimdi baktığımızda çocuklarımızın belli bir başarıya ulaşması için çok fazla kitap okumaları gerekiyor. Şimdi bizim buradaki sistemimizde neler var derseniz en basiti burada önemli olan kesinlikle öğrenci. Yani öğrenci ne derse o oluyor burada. Atıyorum ki bazı çocuklarımız var matematikte başarılılar ama fen bilimlerini yapamıyorlar. O zaman sadece fen bilimlerinin dersini alabiliyorlar. Zayıf olduğu ne varsa o dala yöneltiyoruz biz.
O zaman şunu mu anlıyoruz? Öncelikle buraya gelen öğrenciyi test ediyorsunuz. Hangi konuda zayıf ise onu güçlendirerek yola devam ediyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Yani şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir sınava tabi tutuyoruz çocuğumuzu. Belli bariz bir sınavdan geçiriyoruz çocuğumuzu ve aynı zamanda sınavın dışında zaten kendi çocuğumuz aslında çocuk kendini daha iyi biliyor bizden. Nerede eksik olduğunu, nerede yanlışı olduğunu, nerede daha fazla yanlış yaptığını daha fazla iyi bildiği için bizden. Biz de onun nazarında farz ediyorum ki fizik dersinde başarısız çocuğumuz ama kimya dersinde çok iyi.
Peki öğretmenim, biz niye matematikten korkuyoruz? En çok izleyicilerimizden gelen soru bu. Ben oğluma, kızıma matematiği sevdiremiyorum. Ne yapmam lazım? Bunun sihirli bir değneği var mı?
Aslında matematikten korkma değil o çocuklarımızda. Yani çocuklarımız okuduğunu anlayamadığı için bu ortaya çıkıyor maalesef. Yani onun için kitap okumakla başladım zaten konuşmama. Şimdi çocuğumuz okuduğunu anlayabilse matematik inanın çok basit. Yani bir annenin yemek yapması kadar kolay. O kadar basit ki ama çocuğumuz kitap okumadığı için, okuduğunu anlamadığı için tamamen matematiğe şeyi buluyor. Yani söz konusu olan zor diyor, matematik zor diyor.
Zor diyor.
Ama matematik zor değil aslında, okuduğunu anlamaya dayalı her şey.
Çok da eğlenceli aslında, değil mi?
Aşırı derecede eğlenceli.
Peki evlerde çocuklarımıza nasıl matematiği sevdirebiliriz? Bunun belli formülleri de var elbette, değil mi? Küçükten başlayan da.
Bilinçaltına yerleştirilen
Ben annemin bana yaptığını, annem bir ev hanımı benim. Herhangi bir şey olarak söyleyeyim size, bir lise mezunu bir kadın. Şimdi baktığımızda annem ne yapardı bana ben küçükken? Şunu yapardı. Rastgele sayılar verirdi. Tabii bu sayılar çok abes sayılar değil, bir rakamlar verirdi diyeyim. Yani 3 derdi, 5 derdi, 8 derdi. Bunu topla, çıkar, çarp, böl, şu sayıyı bul derdi mesela. Yani aslında bir nevi annem benimle bulmaca oynardı. Ben bu şekilde matematiği sevdim, öyle söyleyeyim size.
Anneyle iletişim işinde çocuk bu arada tabii ki hem beyni çalıştırıyor hem anneyle de iletişim sağlanarak motor gelişimine bile faydası olabiliyor. Buradan söyleyelim bunu.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Hatta kitap okuttururdu. Kitap okuttuktan sonra özet çıkarmamızı isterdi. Yani aslında bu şekilde yaparlarsa çocuğumuzu daha fazla geliştirirler. Biz biraz daha şeye kaçıyoruz maalesef ki. Şimdi çocuğumuz eğer küçükken eğer ağlıyorsa vesaire vesaire ele telefon veriyoruz, sussun. En büyük sıkıntı burada. Biz şimdi buradaki sistemimizi de bahsedeyim. Mesela buradaki sistemde kesinlikle tuşlu telefona geçmek zorunda çocuğumuz. Yani şöyle söyleyeyim, tuşlu telefona geçme sebebi şu. Hatta bana kalırsa ona bile geçmesin ama aile iletişim kopukluğu yaşanır diye tuşlu telefon diyoruz. Çünkü maalesef ki bizim kötü bir bağımlılığımız oldu. Özellikle bu pandemi sürecinden sonra telefon bağımlılığı denilen bir bağımlılık var maalesef ki. Bu sadece çocuklarımızda değil, yetişkinlerimizde de var. Yani büyüklerimizde de var. Yani onlara bile eğitim verilmesi taraftarıyım yani.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize umarım uzun yıllar boyunca eğitim kurumunuz ayakta kalsın diyelim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.